Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni bir Kerem Bürsin karesini yayınlıyoruz. İşte e, seti ziyaret eden fanlarla çektirdiği bu fotoğrafı fanlar sosyal medyada paylaştı ve tabii ki fanlar da sevdikleri oyuncunu görmekten çok mutlu oldular. Sen Çal Kapımı dizisi herkes tarafından severek ve beğenilerek izleniyor. Herkes dizini bölümlerini kaçırmıyor ve devamlı olarak izleniyor. Fakat birçokları internet üzerinden izlediği için reytingler haftadan haftaya değişebiliyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar.